Ay! Kız o kimdi? Kız o kim?
Hadi Mükremin Eşref'in filmine hadi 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 Eşref'in filmine Eşref seni çağırıyor.
Saliha Hanım derken yani kaç kere söylemedim mi ünlü yazar Saliha Buzok hanımefendi diyeceksiniz diye ben de bakmadım arkama.
Biz ne kadar fazla kızız burada. Çok kadın var.
Şüpheli.
Nerede?
Peki hepsi kadın mı abla?
Evet aşkım.
Abla şey o şey limonata.
Dansçılar önüme geçti.
Pardon, sen benim namusumu kirletemezsin.
Biz dans mı edeceğiz bu arada?
Gelmedim.
Biz dans mı edeceğiz?
Dans edeceğiz evet.
Ben köyden bunun için gelmedim. Sadece
Ben yok ben. Çocuk. Hey.
Efendim.
Kaç yaşındasın sen?
24 yaşındayım hanımefendi.
Sevgilin falan var mı?
Yok, niye, ne oldu ki?
Tamam canım gel, bir işimiz var seninle, önemli bir iş var. Gel. Başkan söyledi.
Bırakamam, kapıyı bırakamam hanımefendi. Lena Hanım'ı koruyorum.
Lena benim arkadaşım. Bir şey demez, izin verir.
Olabilir, patronum bana...
Lena içeride mi?
Evet.
Tamam, 2 dakikadan bir şey olmaz. Bir sorun var tuvalette çünkü onu çözmemiz lazım. Siz burada çalışmıyor musunuz?
Yok. Garson arkadaşlara söylerim, hemen halleder yani.
Garsonlar olmaz.
Can gel buraya.
Can olsun Can.
Efendim patronum.
Bu hanımefendiye eşlik et.
Gel canım, bir işimiz var seninle bir.
Hadi. Kim uçurulmuş?
Aa, uçurma ne demek? Önce bence bir işeyim, bir deneyin. Sonra sifonu çekin. Bakın çalışıyor mu çalışmıyor mu? Şimdi ben işemeyeyim, ayıp olur. Bir oturun bir işeyin hemen 2 saniye.
Yok hanımefendi. Bir sifona basıyorum şu an. Ya, Yok gibi.
ama hayır. İçi pis değil ki. Önce pislet diyorum. İşe bir ilk önce bir. Bakıyor. Böyle tabii çalışmaz.
Yok yok hanımefendi. Yani bizim sifonlar, tuvaletlerimize sorun olmaz.
Ay ben yalancı mıyım gerçekten?
Yok,
Bugün geldim şehir adımı yalancıya çıkardınız gerçekten.
Yok yok, ben öyle bir şey demedim. Öyle bir şey kastetmedim. Siz doğru söylemişsinizdir hanımefendi. Doğru söylemişsinizdir. Bir hata olmuştur.
O zaman niye dediğimi yapmıyorsun? İşte şuraya bir bak. Sifon bozuk. İşte bir.
Hanımefendi olmaz.
Tam arkamı döndüm. Üf. Ha, büyük bir şeye benziyor. Çık şuradan gerizekalı.
Hanımefendi. Hanımefendi hani bakmayacaktınız? Hanımefendi. Hanımefendi yapmayın.
Beyefendi canım çektim. Durun durun.
Hanımefendi yapmayın hanımefendi. Rica ediyorum. Rica ediyorum hanımefendi.
Gel çocuğum, gel çocuk.
Hanımefendi.
Çocuğum gel, boşaltacağım seni, gel.
Hanımefendi rica ediyorum hanımefendi.
Gel çocuğum.
Hayır.
Gel bakayım buraya.
Ne oluyor?
Ay bir şey olmuyor. Sifon bozuktu da onu hallettik.
Lena Hanım.
Ne oldu?
Lena Hanım.
Ben bir şeyler duydum.
Can, seni
Lena Hanım.
Sakso çekiyor diye bir şey duyduk ama.
bitireceğim Can. Çık, çık
Lena Hanım.
İnanmıyorum.
buradan çabuk.
Lena Hanım bir anlatabilir miyim?
Saksafoncu.
Bir anlatabilir miyim? Bir dinleyin.
Ben seni savcıya şikayet ediyorum.
Çık buradan.
Sen bekle oğlum.
Canım ayağını kaydırtmayayım sen.
Çık buradan.
Magnolia sikin kalkmış.
Lena Hanım. Lena Hanım beni bir dinler misiniz? Beni bir dinler misiniz?
Hayır, dinlemeyeceğim.
Beni buraya patronum gönderdi. Patronum da şahidimdir benim.
Ee, ee,
Benim değil, çocuğun siki kalktı.
Ben buraya tuvalete bakmaya geldim.
Hayır bu arada bilerek geldi.
Hanımefendi yani başka şeylerle ilgili düşünüyor yani.
Magnoliiya ne yaptı sana?
ee.
Ne yaptı sana Magnolia?
Yok, yalan söylüyor.
Çok merak ediyorum.
Can buradan kaçar mısın Can? Hani kaç bence buradan.
Ya bir şey söyleyeceğim arkadaş. Siz inanıyor musunuz bunun dediğine? Beni buraya getirdi.
Bir dakika, bir dakika Cancığım gel bakayım.
Dön arkana dedi.
Ne yaptı?
Geldim buraya geldim.
Beni bir dinler misiniz şu an?
Ya bu hanımefendi yani şöyle anlatayım yani.
Beni bir dinler misiniz artık? Ya sus sen, sus.
Hanımefendi kendisi üstüme doğru yürüdü yani ben istemedim şahsen bey.
Ah, <gasps> ah
Hanımefendi çıkar mısın dedim.
Ben
inanmıyorum.
Yapmayın dedi.
Yalan.
Can'a inanıyorum bu arada.
Yalan iftira. Ya beyefendi bak, beni dinleyin
Yani ben
İftira bu arada.
kızlar.
Benim ablam böyle bir şey yapmaz.
yani illa ısrar etti. Ben dedim ki şu kapının önüne doğru çıkar mısınız hanımefendi?
Hı hı, yapmaz.
Ya tamam çocuğum, sen konuşun, sıra bende şimdi bak.
Ben
Ben bunu aldım. Dedim bir tane uşak yollayın dedim. Bunu yolladı bana böyle sarı saçlı nonoş bir şey. Siki kalkmıyor, bambi jelibon.
Canım adet olmuş ama kanıyordu o yüzden.
Sonra ben dedim ki bu tuvalet bozuk dedim. Tamir et dedim. Ama edeyim dedi. Sonra dön şuradan bir gireyim sana dedi. Ben dedim ne diyorsun dedim. Terbiyesiz dedim.
Aa,
Sonra dedi ki la kardeş şu yarrağı bir
Ne kadar inandırıcı.
inanmıyorum.
Ben inandım şahsen.
ağzına alsana la dedi bana. Ben dedim ki yok
Can hayır Can.
Can,
alamam dedim.
Can sen çık tamam canım
Can ne
Yani
lütfen.
Lena Hanım,
yapıyorum?
tecavüz etmeye çalıştı bana.
Doğru.
Lena Hanım
Pis, pislik insan
Efendim, efendim.
ben hayat böyle
seni. Yalancı
Ben
Abla gel.
seni.
sana inanıyorum.
şey yapmadım. Hiçbir kadına da böyle bir şey yapmadım.
Ben sana inanıyorum.
Tabii yalancı.
Ben sana inanıyorum.
Yalancı seni.
Ben bunu
Kızlar dedi ki şu...
Tamam Can.
bekleyin Lena Hanım. Hayır ben bunu kanıtlayacağım.
Can gider misin?
Dedi ki la kardeş şu yarrağı bir ağzına alsana la dedi.
Efendim.
Beyefendi. Güvenlik beyefendi.
Efendim abla?
Beyefendi ne ablası ya, 20 yaşındayım ben.
Aynı yaştaymışız ya.
Çok büyük yardım ihtiyacım var. Ben sahneye çıkacağım birazdan. Başlamak üzere 15 dakika sonra. Saat 9.30'da.
Evet.
Yalnız çok çıkamam bu şekilde. Bir sorun var ve arkadaşım yok. Şu an etrafta seni buldum. Bir yardım edebilir misin? 2 dakika çık bana.
İstersen patronumun yanına götüreyim.
Patronun çok işi vardı. İgnorladı beni. Bağırdı bana. Salak mısın sen diye. Şu 2 dakika bir işimiz var. Sütyenim çıktı. Şunu bağlar mısın? Bu şekilde sahneye çıkamam çünkü. Gel. Şurada hemen uzatayım ben sana ipi de sana arkadan bağla. Sesini göğüslerinin içine sokar. Şöyle canım şöyle.
Seni orospu seni. Sen niye geliyorsun bir anda bizim sikişimizin ortasında? Bozdun her şey orospu kılıklı seni.
Canım.
Amına koydum.
Hoş buldum, hoş buldum.
Merhaba beyefendi, hoş geldiniz.
Hoş buldum.
Nasılsınız?
İyiyim, sağ olun siz.
Ben buranın bendeyim.
Efendim,
Bakın. Siz müşteri miydiniz?
ben buranın sahibiyim. Allah Allah, girmiş demek.
Ben de bugün geldim bu arada şaka. Şehire. Ya chat'e biri uyum şaka mı yazdı onu okudum.
Hoş geldiniz.
O yüzden çocuğa şaka dedim.
Burada mı çalışacaksınız?
Efendim?
Burada mı çalışacaksınız?
Evet, bizim kızlar buradaymış Lina falan. Ben onların ablasıyım. Beni de çağırdılar bu şehre, ben de geldim. Kocacığım hoş geldin.
Hanım hoş geldiniz.
Yaşınız kaçtı bu arada?
27.
Ne güzel, ben de 22 yaşındayım. Patronu olmak istiyorum. Ne yapayım, birini ayartmam lazım kızlar. Aa, kasa, silahlar var. Alabiliyor muyum? Yok. <gasps> Kobra. Aa, işte bu ben. İşte bu ben. Hı? Kız beni kim fanusu içine koydu? Aa, şuradan verdik bütün hisseleri kendimize. Turuncu Ayça abla. <gasps> İşte FiveM girersek. Kız bu. Aa. Aa. Patron odasında. Gökçe'yi bulduk, getirdik buraya. Sonra ittik aşağı. Ne diyorsunuz? Kür mü? Değil.